Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FIFA yirmi ikide biriken bazı paketlerim var. Onları açacağım ama burada asıl hedefim, hemen şöyle göstereyim. Futties'teki seksen beş çarpı onu alabilmek. Şöyle de gösterelim. Ee, şurada şöyle seksen bir ve seksenlik iki tane oyuncuyu, e, seksen üç seksen dört yaparsam reytingi seksen altıdan seksen yediye yükselteceğimi düşünüyorum. Ondan sonra da görevleri tamamlayıp paketi alabileceğim. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım bakalım. Bu paketlerin birçoğu, hatta hemen hemen hepsi satılmayacak paketler. Ee, karşımıza kopya öğeler de çıkacak. Hızlı satmak zorunda kalacağım. Çok uçuk kaçık bir şey olmadığı sürece. İlkinden güzel bir şey geldi sanırım. seksen üçlük. Evet. Şimdi önce kadroya gönderiyorum. Bu satılabiliyor mu? Evet, satılabiliyor. Güzel. Bu satılamıyor. Bunu hızlı satıyoruz. Hızlı sattığımız bu satılamayan oyunculardan veya, e, öğelerden para almıyoruz arkadaşlar. Buradan iyi bir şey gelmedi. Bu satılabiliyor. Ya bunlar bu kadar etmez muhtemelen ama şimdilik öylesine satışa atıyorum. Bir kere daha premium altın paket açalım. Yine güzel bir şey gelmedi diyebiliriz. Ama kopya öğe de gelmedi. Bu güzel bir şey. Yine premium altın paket. Baya baya Arjantinliler geliyor aslında ama. Altın gümüş paketi açıyorum şimdi. Evet, güzel bir şey geldi bu kez.
Bunları hemen kadroya dahil ettim. Altın gümüş paketi yine biri nadir oyuncu. Bayern Münih'ten. Fiyatını merak ettim. Neden yetmiş dokuzluk değil de bu çıktı diye ama. Şimdi nadir elekt-, e, elektron paketi açacağız ve bir tanesi seksen ikinin üstünde bir oyuncu çıkacak. on iki tane oyuncu var. Bakalım neler geliyor. Daha iyi bir şey çıkabilirdi. seksen üç seksen üç. Hiçbir işime yaramıyorlar artık. Şimdi bunu da hızlıca göndermek istemedim. Kadro kurma, kurma görevlerinden hemen bir deniyorum. seksen üçlük oyuncuları koysam. İki tane seksen üçlüğüm var. Bir işime yarar mı? Şunu koyayım. Uyum da gerekiyor arkadaşlar. Şu an uyumumuz biraz düşük. Ee, diğer oyuncu stopere mi gelmişti? Evet, şurada stoperde. Takımın minimum ratingi hala seksen altı. Hmm, bir şey deneyeyim mesela. seksen üçlük adam yerine seksen yedilik adam koysam. Evet. Aslında bunun görevini sağladım. on sekiz bin falan ediyor ama şu anda vermek istemedim bu oyuncuyu. Ee, dört daha yükseltmem gerekecek. Evet, devam ediyoruz. Beni bekleyen öğelerim takımı da değiştireceğim. Aynıysa da mecbur satacağız. yetmiş beş artı oy paketi. Güzel bir şeyler çıkmıyor. Ben zamanda toplamışım ama bu da kopya çıktı. En azından takımdakini satabiliyorum.
yetmiş beş artı paketi yine gördüğünüz gibi yine bir şey çıkmadı. Evet, maalesef kopya öğe ve burada hızlı satıyoruz. Ya bunlar koreografi diyor ya. Çok işimize yazacak bir paketler değil, oyuncu çıkmayacak. Bakalım başka paket kaldı mı? Evet, bunların hepsi stadyumla alakalı. Biz mecburen David'i vereceğiz mecbur. Başka şansımız yok gibi gözüküyor. Bir kere daha şansımı deneyeyim. Bir tık daha düşüğü bizi kurtarır mı? seksen beş. Kaleciye ne oldu? seksen altı hala olmuyor demek, mecburen değiştireceğiz bunu. Şöyle de yapsam. Uyumluluk elli beşte ama yine de olmayacak. O yüzden değiştiriyoruz.
David paketten çıkmadı arkadaşlar. Bir görev vardı. Görev için aldım. Yine görevden de Thiago, Thiago'yu aldım. Evet. Yanlış hatırlamıyorum. Şimdi gönderiyorum ve bu paketi de açıyoruz. Videoyu da bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi paketlerimize bir gidelim bakalım. on tane öğe gelecek. on tanesi de altın. Evet, güzel bir şey geliyor mu? Muhammed Salah mı geliyor? Salah geldi. Müthiş bir şey geldi. Evet arkadaşlar. Çok müthiş oldu bu. Hiç beklemediğim bir paket. Salah geldi. Dahası olabilir mi? Vardy. Yani verdiğim bütün futbolculara değdi şu an. Diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Tek başına şu bütün verdiğim oyunculara fazlasıyla değdi. Evet, hepsini kadroya katıyorum arkadaşlar. Beklentimin düşük olduğu bir anda çok yüksek bir paket açarak müthiş bir şey başardık. Evet. Kadroyu daha sonra kuracağım. Salah'ı tabii ki ilk on birde oynatacağım. doksan yedilik bir oyuncu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.